Mars ya da bilinen adıyla kızıl gezegen, tozlu, kayalık bir yüzey ve ince bir atmosfere sahiptir. Nispeten sakin koşulları ve dünyaya yakınlığı keşifler için en olası hedef yapar. Bütün bu insanların ilgisini çekmeyi başarmış, insanlığın gelecekteki muhtemel yeni dünyası olan uzayın kırmızı elması Mars hakkında sizin için on bilinmeyen bilgi düzenledim. Ayrıca unutmadan videonun sonuna sizin için bir soru koydum. O soru hakkındaki görüşlerinizi ve fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına görüşlerinizi yazınız. Hepsini inceleyeceğim. O zaman hazırsak haydi başlayalım.
Get off my car!
Mars'ın güneş çevresindeki bir turu bizde olduğunun aksine üç yüz altmış beş değil altı yüz seksen yedi dünya günü sürer. Yani bir Mars yılı neredeyse iki dünya yılına denktir. Bu yüzden Mars'ın bir yılı altı yüz seksen yedi dünya gününe eşittir. Mars çoğunlukla karbondioksitten oluşan ince bir atmosfere sahiptir. Bu ince atmosfer Venüs gibi güneşin ısısını tutmak için yeterince kalın değildir. Bu nedenle gezegen Venüs'e kıyasla oldukça soğuktur. Bu yüzden Mars'ın ortalama sıcaklığı eksi altmış üç derecedir. Yani bu da demek oluyor ki Mars'ta her ne kadar demir oksit yani pas bulunsa da Mars'ın sıcaklığının eksi altmış üç derece olması insanların burada pek yaşayamayacağının mümkün kılıyor. Mars'ın gizemlerinden biri de şudur ki Mars gezegeninde dünya ağırlığınızın yüzde altmışını kaybedersiniz. Yani seksen kiloluk bir insan Mars'ta otuz iki kilogramdır. Bu yüzden siz de eğer kilolu olduğunuzu düşünüyorsanız bence Mars'a gidip biraz seyahat etseniz çok iyi olur. Çünkü orada gerçekten zayıf görünüyorsunuz.
Heading full speed in the lane, still getting it.
Mars garip bir şekilde dünyanın yarısı kadar bir büyüklüğe sahiptir. Yani bir örnek verecek olursak dünyaya büyük bir elma dersek kızıl gezegene ancak üç tane küçük elma dersek bir eşitlik sağlayabiliriz. Bana göre Mars'ın en tuhaflıklarından biri olan bizde gün batımı kızıl renkte gerçekleşirken Mars gezegeninde gün batımı mavi renkte gerçekleşir.
iki bin on dokuzdan beri bilim adamları ve NASA'nın bu kızıl gezegen hakkında gerçekten çılgınca fikirleri var. Onların görüşlerine göre Mars'ın kutuplarındaki buzu eriterek su çıkartmayı planlıyorlar. Aslında bu kızıl gezegenin yüzeyi dünya ile benzer bir kuruluşa sahiptir. Mars gezegeninin yer çekimi dünyanın yüzde otuz yedisi kadardır. Başka bir deyişle dünyada bir metre zıplamak için kullandığınız enerji ile Mars'ta üç metre zıplayabilirsiniz.
Drop it to the floor.
Gerçekten çok tuhaf bir şekilde benim de inanmakta zorlandığım NASA'nın bir görüşü var. Gelecekte Mars'ın halkaları oluşabilir. Evet, doğru duydunuz. Bilim adamlarına göre yirmi ila kırk milyon yıl sonra gezegenin uydusu Phobos yer çekiminden dolayı parçalara ayrılacak ve kızıl gezegenin etrafında bir halka oluşmasına neden olacaktır.
I might pull up flexing on these niggas like a rope. I might tell him, girl, you cute for ballin'.
Aslında bundan tam altı yıl önce biz dünyada kim bilir ne yapıyorken Mars yok olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Çünkü dev bir meteor Mars'a çarpmasına ramak kalmıştı ki son anda yön değiştirdi ve Mars kurtuldu. İşte o ana ait görüntüler. İşte tam on numara bir tuhaflık geliyor. Benim gerçekten en çok paylaşmak istediğim son bilgiye geldik. Bundan üç yıl önce NASA tarafından Mars'a bir ses kayıt cihazı gönderildi. Ve cihaz kızıl gezegende üç ay kaldıktan sonra cihaz NASA tarafından geri alındı ve içindeki kayıt dinlendi. Ancak içinden belirlenemeyen ürkütücü bir ses geldi. Sizce bu ne sesi? Uzaylılara ait olabilir mi? İşte kayıt.
Bugünlük benden bu kadar. Benim merak ettiğim ve sizlere sormak istediğim soruya geldik. Cevaplarınızı lütfen yorumlar kısmına yazınız. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki pazara görüşürüz.